Hiç düşünüyor musunuz Mehdi olabileceğinizi merak ettim. Uzak ufuklar. Ya her insanın Mehdi olmayı istemesi lazım. Her müminin. Ya Rabbi beni Mehdi yap. Beni takva yap. Beni evliya yap. Veli yap. Kendine yakın yap demesi lazım. Ama biz kimiz? Efendim biz işte cehennem odunu olabiliriz ancak falan. Böyle münasebesi bir ifade bunlar. Böyle olmasın. Ama tabii ben her an korkuyorum cehenneme gideceğim diye. E, Uslubunda görüyorsunuz yani Mehdi'li giddam olsun. Sarıkla cübbeyle çıkardım, şalvarla. Gelenekçi ortodok çünkü İslam alemi. Yani evet. bizim sunduğumuz görünümle e, bir İslami lider olarak kabul etmeleri yahut Mehdi olarak kabul etmeleri imkansız üstü imkansız üstü imkansız. Bir sen gitmişsin hem Amerikan localarından Amerika'nın en büyük mason hocalarından hem Avrupa'nın en büyük mason hocasından 33 dereceden mason olmuşsun. Evet. Tescillenmiş. Bu zaten konuyu kapatıyor. Buradan imkansız. Mehdi Gider'den onu yapmaz. İki, tapınak şövalyeleriyle görüşüyorsun. Onlar sana e, tapınak şövalyesi üstadı, baş üstadlık veriyor. Buradan da bitersin. Hahamlar geliyor. Baş geliyor. İsrail baş ağamı geliyor. Onunla görüşüyorsun. Sevgi gösterilerini buluyorsun karşı karşıya. Buradan da bitersin. Yani nereden baksan olay biter. Ayrıca dekolte hanımlar var. Mini etekli. Ee, onlarla çok samimiyim. Ve şakır şakır kaşıkla oynuyorum. Mehdi kaşıkla oynamaz. Değil mi? Şarkı söylüyorum. Mehdi şarkı söylemez. E daha ne yapayım yani? Varsa anlatacaklar başka bir şey onu da yapıyor. <laughs> yaptıkça daha da kanaatleri geliyor. Yani bu çok ürkütücü bir şey. <laughs> ben kaçıyorum onlar kovalıyor. <laughs> e ne yapalım yani? Ben Mehdi değilim diyorum ona da Mehdi değilsin diyor. Karşılıklı bağırışıyoruz. <laughs> Bilmiyorum sonra ne olacak yani.